Her şeyi yiyen çocuk. Bugüne kadar başıma gelen en iğrenç şey ben küçük bir çocukken yaşandı. O gün karnım o kadar açtı ki önüme çıkan her şeyi silip süpürdüm. Biraz tost, biraz kek yedim. Sonra da tabağımı yiyip yuttum. Biraz çamur, biraz karınca yedim. Kardeşimin iç çamaşırlarını mideye indirdim. Yan komşumuzu yedim ama yine de daha fazlasına ihtiyacım vardı. Belki bir denizaltı olabilir diye düşündüm. Sonra bir de baktım ki bir kutu kuru fasulye. Hmm. Sonunda doymak bilmeyen karnımı doldurmuştum. Ama sonra popomdan bir homurtu yükseldi. Sanki yer sarsılıyordu. Aa, bağırsaklarım nasıl da gürültü çıkarıyordu. Bağırsaklarımda kocaman bir şey vardı. Ah imdat, ah hayır, ah tanrım, ah kahretsin. Ve birden popomdan çıkan dev bir gaz beni bulutların üstüne doğru uçurdu. Böyle şık bir şekilde uçarken kendimi birden uzayda buldum. Popomdan gelen sesler hiç durmadı. Ta ki dünya gözden kaybolana dek. Böylece orada evden uzakta sessiz bir yörüngede tek başıma oturdum. Nasıl inecektim ki aşağıya? Ve sonra başka bir ses duydum. Midemden bir inleme, bir zıngırdama, bir sızlanma ve gürültü bir uğuldama geldi. Bu öyle güçlü bir gazdı ki beni dünyaya geri gönderdi. Tam da babamın tepesine düştüm. Annem öfkeden deliye dönmüştü. Bu ne dağınıklık diye bağırdı gözyaşları içinde. Önümüzdeki seksen yıl cezalısın. Bu yüzden lütfen ne yediğimize dikkat edin. Yeşilliklerden ve meyvelerden şaşmayın. Fasulyelerin başınızı nasıl bir derde sokabileceğini de asla unutmayın. Sanırım bir kutu daha yiyeceğim. <laughs>